Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Selamlar.
Hocam Akyaka'dan ben çıktım şimdi arkadaşlar.
Evet.
Muğla'ya gidecektim. Muğla'ya doğru da bir baktım. Daha 5 dakika geçmeden Erkan abi biliyorsunuz dün beraberdik zaten. Onu da fotoğrafını atarım zaten.
Erkan abiye selamlar bu arada. Tanımıyoruz ama selamlar olsun.
Evet. Onunla beraber güzel bir gece yaşadık akşam. <laughs> Ne demek güzel bir gece yaşadık.
Nasıl bir gece acaba?
<laughs> Yani beraberdik dün akşam.
Çok.
<laughs> Olay başka yere gidiyor.
Hocam bence sen daha fazla.
<laughs> Evet, daha fazla konuşmayalım. Erkan abiyle dün işte Akyaka Azmak Nehri'nin orada kamp attık.
Evet.
Bayağı güzeldi.
Çok iyiydi. Ben yoktum ama iyiydi yani.
Aynen. <laughs> Evet, güzeldi bayağı.
İyiydi yani.
Her neyse Erkan abi şeye gitti, Marmaris'e doğru gitti. Ben de Muğla tarafına indim. Tam karşıya geçtim. Sinan hocam durdu. Trend Kargo'da şoför.
Evet. Trend.
Evet.
Trendyol.
Şimdi Sinan hocamla bazı sorularımız var. Evet.
Evet hocam sor.
Şimdi onları soracağız. Bakalım güzel cevaplar alabilecek miyiz?
Soralım, cevaplayalım. Evet.
Evet. Başlayalım.
Başlayalım.
Bir daha asla yapmam dediğim bir şey var mı hocam?
Hocam bir daha çok sevmeyeceğim.
Bir daha çok sevmeyecek misin?
Aynen. Bir daha çok sevmeyeceğim.
Demek.
Hocam şu paketleri verip geliyorum.
Tamam.
Hemen. Sen istersen kaydı şey yap.
Demek bir sıkıntı var geçmişte. O yüzden. Devam edeceğiz biraz. Devam ki.
Evet.
Sinan Bey yükünü bıraktı.
Devam ki.
Yük nedir ya?
Evet.
Kargosunu bıraktı.
Kargosu inerek devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet, şimdi neden bir kızı asla sevmeyecekmiş? Onun özel değilse cevabını alabilir miyiz?
Yok yok hocam seveceğiz. Sevgi var da.
He.
Ya bir daha çok sevmeyeceğiz.
He, çok sevmeyecekmiş.
Çünkü, aynen çok sevmeyeceğim. Çünkü çok seven insan kaybediyor.
Vay.
Çok seven insan kaybediyor. O yüzden sevginin karşılıklı olduğunu anlaman lazım ama insan sevince anlayamıyor.
Evet.
Karşılıklı olup olmadığını gözün görmüyor çünkü.
Evet.
Yani kaptırmayacağız rüzgarına ya. Yani dalgasız denizde herkes kaptan.
Böyle diyorsun. Tabii ki canım. Neyse, fazla da özeline girmeyelim Sinan Bey.
Aynen boş ver hocam ya vallahi.
Evet, bize bir itirafta bulunur musun Sinan Bey?
Hocam itirafta bulunayım.
Evet. Bir itiraf.
Nasıl bir itiraf olsun?
Bir yalanın olabilir. Büyük bir yalan söylemişsindir. Bunu söyleyebilirsin.
Büyük bir yalan. Ben yalan hiç söylemeyi sevmiyorum da. Yani yalan söylemiş bilmiyorum.
Bir itiraf olabilir. Pis bir itiraf da olabilir. Hiç fark etmez.
Hocam şunu bir halledeyim.
Tamam, telefon geldi Sinan Bey'e.
Hemen geleceğim. Dur.
Devam et.
Şimdi göstereyim.
TC'nizi, MC'nizi, imza hiçbir şey gerek yok.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Sadece paketinizi aldınız yeterli.
İki paketim. Ay çok özür dilerim.
Evet, içinde iki paket var zaten.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
İyi günler.
Evet, kargomuzu da verdik, devam edelim.
Evet hocam. Devam ki. Hocam itiraf aklıma gelmedi ya.
Devam ki. Tamam, pas diyelim, sonra geçelim, düşünelim, sonra geçelim bu sorumuza.
Ama hiç yalan söyledim, itiraf bilmiyorum.
Evet, Sinan Bey'le yarışmamıza devam ediyoruz.
Evet.
Sonu hiçbir ödül yok bu arada yarışmamızın.
Aynen ödül hiçbir şey yok. Artık ödül merhaba merhaba.
Ödül ödül yok.
Yani birbirimiz
Herkes alışmış her yarışmanın sonunda bir ödül olmasa. Bu yarışmada ödül falan yok.
aynen birbirimizi tanıdık. Bir yolda muhabbet oldu.
Evet. Bu güzel bir ödül olabilir bizim için. Üçüncü sorumuza bakalım.
Sor abi.
Evet Sinan Bey, dünyada en çok görmek istediğim bir yer.
Abi dünyada en çok görmek istediğim yer tabii ki de yani bu yurt dışında şey tarafını görmek istiyorum ya.
Neresi?
Bu şey var ya. Neydi onun ismi? Sahil tarafında bir yer vardı.
Güney Amerika falan.
Vallahi Miami, Miami.
Sahil mi?
Heh, Miami, Miami aynen.
He, Miami. Miami mi? Miami mi? Ne demekti?
Miami, Miami.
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 Miami. <laughs> Evet.
Abi oraları görmek güzel olur ama
Dünyada en çok görmek istediğiniz yer sizin neyse aşağıda yorumla belirtebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten oralarda da çok güzel. Özellikle Güney Amerika'yı merak ediyorum.
abi görmek lazım oraları ya. Bir New York'u falan.
Belki bir gün olabilir, neden olmasın.
Yani New York olabilir.
Evet. Ama şimdi tehlikeli tabii oralar. Trump bayağı bir sıkıntı.
İleride.
Evet. Sinan Bey ile yarışmamıza hız kesmeden devam ediyoruz. Sorumuz geliyor. Sinan Bey, hazır mısınız?
Evet sor hocam.
En çok takip ettiğin YouTuber. Evet.
En çok takip ettiğim YouTuber şey bu şey var. Orkun Işıtmak var.
Orkun Işıtmak. Onun mu?
Aynen, aynen. O adamı takip ediyorum.
Evet, Orkun Işıtmak da güzel videolar yapıyor. Ona da buradan selam olsun.
Evet. Orkun iyi. Bir de o şey var. The Post var. The Boss mu?
Evet.
The Boss. The Boss.
The Post.
The Boss olan.
Post. O da gerçekten matrak bir kanal.
Boss değil de Boss olanı. Boss.
Evet. The Boss.
O çocuklar çok iyi. The Boss.
Evet.
Aynen.
The Boss da gerçekten güzel videolar yapıyor. Genelde matrak, böyle komedi tarzında.
Aynen. Radyoda Matrax dinliyoruz kanka.
<laughs> Evet.
Zeki Kayahan Coşkun.
Sizlere de tavsiye ederiz tabi.
Matrax'ı herkes bilmez.
Evde kimin sözü geçer hocam?
Hocam evde annemin sözü geçiyor ya.
Vay.
Aynen. Annemiz kralı bizim baş tacı.
Anneler baş tacıdır arkadaşlar. Onları üzmeyelim gerçekten.
Her zaman.
Buradan tüm annelerimizin ellerinden öpüyorum. Onlara buradan selam olsun.
Kadınların sözü geçirmesi lazım.
Öyle tabi.
Erkek kadın eşittir. Kadın eşittir de hayır.
Tabii ki.
Hayvanlara da zulme de hayır. Yani onlara
Bu dönemlerde gerçekten zaten sıkıntılı.
sıkıntılı sinir.
Bilemiyorum bu konuda. Gerçekten çünkü insanlar...
Son durağa geldik hocam.
Bura mıydı hocam senin son dönem?
Evet. Benim son durağım burası. Finish.
İnsanların moralini gerçekten bozdular zaten son dönemlerde olan olaylarda. Neyse hocam, son bir soru olsun.
Sor hocam sor.
Bize İngilizce 3 cümle kurar mısın?
I have been able to speak English for 5 years.
Evet.
I'm living Köyceğiz.
2. Yes. 3.
I'm from Muğla.
Wow.
See you soon. See you later.
See you soon. See you later.
See you soon. Görüşmek üzere demek.
Arkadaşlar, videomuz burada kesiyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sinan hocama da buradan sonra güzel yolculuklar diliyoruz.
Saygılar.
Evet arkadaşlar, Sinan arkadaş gitti. Şimdi ben de şöyle Muğla merkeze doğru tekrar otostopa devam edeceğim. Bay Tospik'le yollara düştük. Bakalım bizi neler bekliyor Bay Tospik. Neler söylemek istersin?